Merhaba arkadaşlar. Erciyas Çelik Boru Sanayi hisse analizi için karşınızdayım. Analize geçmeden önce bir pazar günü canlı yayın yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Akşam 6-7 civarlarında ve güncellenmesini istediğiniz analizlerin, hisselerin ya da kripto hiç fark etmez, emtia, bunların analizini bu canlı yayında yapmayı planlıyorum. Şimdiden bilgisini vermek istedim. Şimdi Erciyas Çelik Boru'ya gelirsek, özellikle aylık grafikten başladım çünkü çok önemli bir bölge var burada. Bakın burada daha önce direnç olan hacimli bir mumla yukarı yönlü kırılıp üzerinde aylarca tutunan bir seviye var. Bu seviye bu bölgeye geldiğinde 2 Haziran 2025 tarihinde bu bölgeye geldiğinde buradan bir destek aldığını görüyoruz. Özellikle bunu göstermek istedim. Oldukça önemli bir seviye. Haftalık grafiğe geçtiğimizde, şimdi haftalık grafiğe geçtiğimizde bakın bu bölgede yine yaklaşınca bölgeden yine bir destek aldığını görüyoruz. Yani daha aşağıya daha önce yaptığı gibi bir kırılım, aşağı yönlü bir impuls gelmeden bölgeden şu an yani şu an derken bu haftalık mumda görüyoruz, hacimli bir yükselişle yukarı yönlü hareketine başladığını görüyoruz. Güzel bir hacim girişi olduğunu mumdan görüyoruz. Aynı zamanda burada bakın bir haftalık direncimiz var. Hemen çizmek istiyorum. Bu direncin üstüne şu an çıktığını görüyoruz. Fakat henüz kapanış olmadığı için hafta kapanışının önemli olduğunu söylemek istiyorum. Eğer üzerinde kapatırsa, bu direnç bölgesinin üzerinde kapatırsa özellikle haftalık kapanışı gayet güzel bir dönüş impulsu olacaktır. Özellikle günlük grafikte, günlük grafiğe geçince de zaten ayrıntısına değineceğim. Şimdi bölgeden uzaklaşıp yukarı yönlü hareket etmeye devam ederse yine önemli bir seviye var arkadaşlar. Bakınız burası daha önceden destek olmuş, sonrasında defalarca direnç olup aşağıya yeni impuls hareketleri getiren bir direnç bölgesi var. Oldukça kuvvetli bir direnç bölgesi. Yükselişlerde buraya dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben şöyle fiyat etiketinde yine atayım böyle 112.1 seviyesi ya da bunu bir kanal olarak da düşünebilirsiniz. Oldukça önemli bir seviye olarak karşımıza çıkıyor 112 bölgesi.
Şimdi hacimli bir mumla yükselişini gerçekleştirmiş fakat haftalık henüz bir kapanış yok. Burada tabii ki haftalık yine dirençlerimiz var ama günlük grafiğe geçip detayına oradan bakalım. Şimdi günlük grafikte bakın bugün gepli bir açılış, hemen direncin üstüne attığını, orada açıldığını görüyoruz. Fakat dönecek mi? Üzerinde bir kapanış mı yapacak? Bu çok önemli. Tabii ki seviye, hemen şöyle bir fiyat etiketi atalım. 89.10 seviyesi üzerinde günlük kapanış, özellikle haftalık kapanış gelmesi oldukça önemli görünüyor. Çünkü ilk defa uzun zamandır ilk defa bir direnç kırılımı ve direnç kırılımı üstünde kapanış gelecek ve destek altına sarkmadığını göreceğiz. Yani bu pozitif bir görüntü olur bizim için. Teknik anlamda tabii ki. Şimdi burada bir çift dip görüntüsü var. Evet. Yukarı yönlü bir impuls yaptıktan sonra bir düzeltme hareketi gelebilir ufaktan. O zaman bakın burada bir aslında omuz baş, ters omuz baş omuz görüntüsü de var. Gayet güzel. Neyi kastediyorum? Böyle bir ters omuz baş omuz görüntümüz de var. Güzel bir şekilde. Burada aynı şekilde bir böyle onun boyun çizgisini göstermem gerekirse arkadaşlar, ters omuz baş omuz formasyonu zaten kırılmış ve aktif olmuş görünüyor. Ya bunun hedefine bakacak olursak şöyle hemen hızlıca bakalım. Tobo'nun hedefi 121.8 olarak görünüyor. Eğer hedefine gitmek isterse 121.8 teknik anlamda formasyon hedefi olarak görünüyor. Şimdi 112.1'in öneminden bahsettim. Oldukça kuvvetli bir yer. Buraya kadar yani geldiği takdirde yeni bir düzeltme hareketi. Yani neyi kastediyorum? Buradan hareket başladı. Tamam. Buradan yukarı yönlü direnci kırdı. Buradan gelip direnci test ederse ya da bu impuls hareketinin Fibonacci seviyelerini görmek isterse, bundan sonra kırıp üstünde kapanışlar yaparsa daha güzel bir görüntü oluşabilir. Bunun da bilgisini verelim. Yani önemli dirençlerde şimdi günlükte tabii ki şurada yine bir direnç bölgemiz var. Bunu da çizelim, ekranımızda kalsın. Burası da yine destek kırdıran önemli bir bölge.
Burası da 99.20. Bakın bu hareket başlamadan önce hemen göstermek istiyorum. Buradaki desteği kırmış. Ondan sonra yeni bir impuls hareketi aşağı yönlü başladığını görüyoruz. Oldukça önemli bir direnç tepesi burası da. Hemen üstünde biliyorsunuz 112.1 haftalıkta özellikle çok önemli bir bölge. Bunları da işaretledikten sonra hemen EMA'mızı kontrol ediyoruz. EMA'nın altında fiyatlanırken bakın 2 gündür, yani dün ve bugün üstüne atmış görünüyor. Kalıcı olacak mı bakacağız, göreceğiz. RSI'ye bakalım. Pardon. RSI aşırı alım bölgesine gelmiş arkadaşlar. Zaten 3 gündür 4 gündür yani hacimli bir yükseliş olunca RSI bakın aşırı alım bölgesine gelmiş. Dikkat etmekte fayda var. Yani neyi kastediyorum? Tamam, yeni bir direnç kırılımı geldi, okey. Ama bu yükselen impulsun, yükselen çıkışın bir düzeltmesi illaki olacak. Bu düzeltmeyi takip edip ona göre RSI'nin de soğumasını bekleyip ondan sonra işlemlerimizi kurgulamamız daha mantıklı olabilir. Şurada ara bir direnç kırılımı var. Dönüşte bize destek olacaktır bakın. Bu bölge düşüşte, yani düzeltme hareketinde bize destek olacaktır. Buraya da fiyat etiketi atalım. 79.70 olarak görünüyor. Tabii ki burada bir ara destek yine var ama daha pahalıdan almak için düşüşünü bekleyip Fibonacci bakıp, bakmayı bilen arkadaşlar özellikle Fibonacci seviyelerine bakıp ona göre hangilerine denk geldiğine bakarak işlem kurgulamanız daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Sonuçta yukarı bir impuls hareketi oldu. Kırılan burada bir direnç var. Dönüşte buralar destek olacaktır. Buralara geldiği gibi tabii ki alım yapmak yanlış olur. Geldiğinde mumlara ve küçük dalgalara yine bakıp ona göre işlemler almak daha mantıklı olur. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.